Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Can, 29 yaşındayım ve 20'li yaşlarımın başında hayatımda beklenmedik bir olay oldu ve bu olay beni birçok başka olaya sürükledi. Eğer hikayeyi baştan anlatmaya başlayacaksam, en iyisi şöyle söylemek olur ki ben sıradan bir ailede doğdum. Maddi durumumuz pek iyi değildi ve hayatımız kıt kanaat geçiyordu. Buna rağmen ne olursa olsun birbirimize destek olarak mutluyduk ve hayatımızı sürdürüyorduk. Babam hayatımız için pek çaba göstermezdi ve elindekine razı olurdu. Ancak iki kız ve bir erkek evlat babası olarak hayat için daha çok çaba göstermeliydi. Bu tür şeyleri yüzüne vurmazdık çünkü fakir olmamıza rağmen o hayal edilebilecek en merhametli babaydı. Çocukluğum böyle geçti ve ablamlar da benimle aynı şekilde büyüyordu. Birkaç yıl geçti ve duygularımı ve hislerimi ifade etme isteğim her zamankinden daha fazla oldu. Maddi durumumuzu unutmak için karşı cinsten biriyle ilişki kurmak istiyordum. Ancak maddi durumum yüzünden kimle konuşursam konuşayım beni geri çevireceğini düşünüyordum. Buna rağmen iyi bir görünüme ve fiziğe sahiptim ve birçok kişi uzun süredir vücut geliştirme yaptığımı sanıyordu. Hayatımdaki kötü koşullara rağmen kuzenim Merve ile bir ilişki kurmayı başardım. Ondan bir süredir hoşlanıyordum. O zamanlar bir gençtim ve pek olgun değildim ama Merve'ye karşı hislerimi söyledim. Maddi durumları bizimkinden daha iyiydi. İlişkimi zamanla güçlendirdim ve o da bana bağlanmaya başladı. Fakat kendimi sürekli küçümsüyordum ve ona bazen senin layığın benden daha iyi gibi şeyler söylüyordum. Bir gün eve döndüğümde hala Buse oradaydı. Aslında o benim teyzem değildi. Bir nevi annemin üvey kız kardeşiydi çünkü dedem iki eş almıştı ve diğer kadından bir kız ve bir oğlu vardı ve hala Buse o kızdı. Yaklaşık 8 yaş büyük olmasına rağmen benimle iyi bir ilişkisi vardı çünkü yaş farkımız azdı. Merve ile olan ilişkimi biliyor gibiydi ve dolaylı olarak konuyu açmaya çalışıyordu. Ama ben sürekli kaçıyordum ve ailemin şimdilik bu konuda bir şey bilmesini istemiyordum. Bir gün annemin çığlığıyla uykumdan uyandım. Aceleyle yanına gittim, babanın nefes almadığını ve ambulans çağırmam gerektiğini söyledi. Çok panikledim ve ne yapacağımı bilemedim. Birkaç dakika sonra bir ambulans kapımıza geldi. Ambulans gelene kadar hiçbirimizin durumu iyi değildi ve sürekli ağlıyorduk.
Ambulans çalışanları babamın hayati belirtilerini kontrol ettiğinde birkaç saat önce öldüğünü ve aslında cenaze arabasını çağırmamız gerektiğini söylediler. Babamız uykusunda kalp krizi geçirip ölmüştü. Büyük bir üzüntü yaşıyorduk ve hiçbirimizin durumu iyi değildi. Babam yaşarken maddi durumumuz hiç değişmemişti ama yine de o bizim babamızdı ve onu bir kez daha görebilmek için her şeyimi vermeye hazırdım. Üzüntü girdabına kapılmama rağmen kısa sürede toparlanmam gerekiyordu. Çünkü artık ailemin erkeği bendim ve annemle ablalarımın gözleri bendeydi. Dayımın bürosunda çalışmaya başlamamı çok ısrar ederek kabul ettirdim. O bana yolu göstermişti ve şimdi kendimi kanıtlamam gerekiyordu. Çalışmaya başladım ve Merve ile olan ilişkim de bu süreçte değişmişti. Babamın ölümünden sonra onunla pek konuşmuyordum çünkü daha fazla bağlanmasını istemiyordum. Bir gün sürekli aşk ve bu tür şeyler hakkında konuştuğunda kendimi tutamayıp sinirlendim ve ona sana olan hislerim sadece geçici bir heyecandı ve şimdi bu ilişkinin devam etmesini istemiyorum. Senin layığın en iyisi ve bu tür şeyleri layık olan biriyle yaşayabilirsin, dedim. Aslında ne aradığımı veya neyin beni memnun edebileceğini bilmiyordum. Ama o kızın kalbini çok kırdım. O gün ne kadar kalmamı istediğini ve sürekli layığım sensin, seninle olmak istiyorum dediğini çok iyi hatırlıyorum. Ama ben hiç iyi bir durumda değildim ve bu mesele ne kadar çabuk bitse o kadar iyi olurdu. Aradan biraz zaman geçtikten sonra hala hala Buse'den Merve'nin hiç iyi durumda olmadığını ve birkaç kez hayatına son vermek istediğini duyuyordum. Ama ben de kendime önem vermeliydim ve yapabileceğim tek şey onu rahat bırakmaktı. Babamın ölümünden yaklaşık bir yıl geçmişti ve ben eğlenceye dalmıştım. Dayım da tembel birini iş için istemediğini söyleyince aramız bozuldu. Şimdi hayatım için bir şeyler yapmam gerekiyordu. O zaman 20 yaşındaydım ve iki kız kardeşim üniversite sınavına hazırlanıyordu. Artık evlenme yaşları gelmişti. Annem çok çabalıyordu ki hayatımızı sürdürelim. Ama ben sürekli arkadaşlarımla takılıp içki içiyordum. Kardeşlerim ders çalışmakla ve sınava odaklanmakla meşguldü ve sonunda sınavlarını verdiler. Sınavdan 3-4 ay sonra sonuçlar açıklanana kadar ikisi de bir restoranda çalışıyorlardı. Ben ise geceleri arkadaşlarımla sarhoş oluyordum ve öğleye kadar eve dönüyordum. Sonuçlar açıklandığında çok sevindiler çünkü her zaman istedikleri bölümü kazanmışlardı ve üniversiteye gittiler.
Şimdi onların hayatında yeni bir aşama başlamış gibiydi ama ben sadece eğlenmek ve zevk almakla meşguldüm. Sosyal medyada her kimle konuşuyorsam flört ediyordum. Bir gün kız kardeşlerimi halamın evine götürmek için geldim ve birden onların arkadaşına gözüm takıldı. Çok güzel biriydi ve mali durumu da iyi olduğunu anladım. Bu yüzden onunla bir şeyler yapmam gerektiğini düşündüm. Her halükarda görünüşüm birçok kızın dikkatini çekiyordu. Merve ile belirsiz ilişkimden 2 yıl sonra kardeşimin Instagram hesabı aracılığıyla Sara'ya takip isteği gönderdim ve ondan hoşlandığımı söyledim. O da benden hoşlanmış gibiydi ve yavaş yavaş iletişim kurmaya başladık. Başlangıçta sadece basit mesajlar atıyorduk ve hatta birbirimizi görmüyorduk. Bu sefer kendime güvenebilir miyim bilmiyordum ya da sadece Sara'nın parası mı ilgimi çekiyordu. Birkaç ay sonra gerçekten ona karşı bir şeyler hissetmeye başladığımı ve bu sefer önceki gibi olmadığını fark ettim. Kardeşlerimin sürekli iyi bir kız, ona git demesi üzerine samimi olmaya çalıştım. Onu dışarı çıkarmak istediğimde annemden para alıyordum. Tembelliğe alışmıştım. Bir gün onu eve davet ettim ve bu yaptığım en büyük aptallıktı. Ona birden yakınlaşmak istediğimi söyledim. Hala neden böyle davrandığımı bilmiyorum. Bu teklifi duyduğunda çok sinirlendi ve bir daha benimle iletişim kurmak istemediğini söyledi. Bir yandan kendini kolayca kimseye teslim eden biri olmadığı için sevindim ama diğer yandan o da benden çok kırgındı. Hala Elif neredeyse her şeyimi bildiği için ona durumu anlattığımda, "Bence biraz zaman tanımalısın ki seni affedebilsin ve sürekli peşinde olma," dedi. Ben de çok tecrübem olmadığı için kesinlikle kendi cinsini daha iyi tanır dedim ve bir süre uzaklaştım. Kardeşlerime bir şey söylemedim ve tam o sırada büyük kardeşim için de bir talip geldi ve nişanlandı. Yalnızdım ve biriyle dertleşmeye ihtiyacım vardı. Bu yüzden sık sık hala bu senin evine gidip onunla konuşuyordum. Kardeşlerim onun arkadaşıydı ve onlara bir şey söylemek mümkün değildi. Yaklaşık 2 hafta geçmişti ve Sara'dan haber yoktu. Artık dayanamıyordum ve gidip ona hata yaptım demek istiyordum ama hala Buse sürekli şimdi zamanı değil, kendini bu kadar küçük düşürme diyordu.
Ben de ipleri onun eline vermiştim ve bir süredir onun evine gidiyordum. Bir nevi tek konuşabileceğim kişi olmuştu. Son zamanlarda benim yanımda çok rahat kıyafetler giyiyordu ve ben kendimi rahatsız hissediyordum. Sonuçta ben bir erkektim ve bazen kontrolümü kaybediyordum. Bir gün yanına gittiğimde hemen duşa girdi. Ben de koltukta oturuyordum ama birkaç kez şampuan vermek gibi bahanelerle beni çağırdı ve birkaç dakika gözleri benden bir an önce yapmamı ve işi bitirmemi istiyor gibiydi. Ben de artık kontrolümde değildim ve ne yaptığımı bilmiyordum. Ona yaklaştım, ben kendime geldim ve ne yaptığımı fark ettim. O anda düşündüm ki eğer Sara bana böyle bir şey yapsaydı ne hissederdim ve ona ne yapardım. Bu yüzden geri çekildim ama aniden elimi tuttu ve "Lütfen yap, ne olur" dedi. Elini ittim ve şimdi anlıyorum neden beni ve Sara'yı birbirimizden uzak tutmaya çalıştığını. Aklında bu vardı. Ben aptalı söyle ki seni düşündüğünü sanıyordum dedim. Birden gözleri yarı kapalı bir halde "Ne olur gitme Can, ben sana aşık oldum" dedi. Sözlerinden çok şaşırdım ama belli etmeden kıyafetlerimi giydim ve o evden çıktım. O günü tamamen kendimle mücadele ederek geçirdim ve sonunda Sara'nın gönlünü alıp ona geri dönmeye karar verdim. Bu yüzden sınıf arkadaşları ve kardeşlerimle birlikte Sara için küçük bir sürpriz hazırladım. Sınıfa girdiğinde büyük bir gürültü çıkardılar ve ben de bir buket çiçekle içeri girdim ve ondan özür diledim. Gözlerinde yaşlar birikmişti ve birden bana sarıldı. Gözyaşlarını gördüğümde o hatayı yapmadığım için şükrettim. Artık kararımı vermiştim. Sara ile evlenmem gerekiyordu ama önce durumumun biraz düzelmesi gerekiyordu ki beni kabul etsin. Sıfırdan başlamam gerekiyordu çünkü ondan önce sürekli eğlenceye dalmıştım. Aynı dönemde iki kız kardeşim de birkaç ay içinde evlendi ve kendi evlerine taşındılar. İkisi de kendi çalışmalarıyla düğünlerini yaptılar ve ben yardım edemedim. Annem biraz birikim yapmıştı. Bir süre bir yerde çalıştıktan sonra annemden Sara'ya talip olmamı istedim. Maddi durumları bizden çok daha iyi olmasına rağmen kabul ettiler çünkü babasına kızına iyi bir hayat kuracağıma söz verdim. Onların evine defalarca gittikten sonra sonunda evet dediler ve Sara ile nişanlandık. Hala Buse aramıza taş koymaya çok çalıştı ve sürekli Sara'ya söyleyeceğim diyordu. Anneme de bazı şeyler söylemişti. Kendi ifadesiyle aşk gözünü kör etmişti. Annem de o saçmalıkları duyduktan sonra onunla iletişimini kesti.
Özetle Sara ile nişanlandık ve ben çalışmaya devam ediyordum. İyi bir hayat kurmak için çabalıyordum. Nişanlılık döneminde birçok kez dışarı çıktık ve eğlendik ama henüz onunla yakınlaşmamıştım. Çünkü her şeyin evlilikten sonra olmasını istiyordum. O sırada eski arkadaşlarım hala önceki işlerin peşindeydiler, beni arayıp yanlarına çağırdılar ama eski hayatıma dönmek istemiyordum. Şimdiki büyük kız kardeşlerim bile kendi başlarına düzen kurmuşken neden ben yapamayacaktım ki? Babamdan kalan az bir maaş annem için yetmiyordu ve ona yardım etmem gerekiyordu ama kendi masraflarımı karşılamakta bile zorlanıyordum. Birkaç ay geçtikten sonra ailesi evlenmemizi istedi ve hala çok para biriktirememiş olsam da daha fazla erteleyemezdim. Bir süre tamamen işsizken şimdi iki vardiya çalışıyordum ve her şeyi zor da olsa kontrol ediyordum. Bazen çok zorlanıyordum ama kendime diyordum ki en azından Sara için iyi bir hayat kuracağım. Özetle evlendik ve şimdi birkaç ay içinde düğünü de yapmam gerekiyordu. Düğün dönemi boyunca artık dayanamayacaktım ve onunla yakınlaşmak istiyordum. Bir gün annem evde yokken geldi ve aniden onu okşamaya başladım. Artık fazla direnmedi ve ben de daha ileri gittim ve ayna artık iyice gevşemişti ve gözleri oldukça baygınlaşmıştı ve onun için bir şey olmasına izin vermedim. Düğünümüze bir hafta kalmıştı ve her şeyi büyük bir çaba ve zorlamayla hazırlamaya çalışıyordum. Ancak Sara'nın nazlanmaları da yavaş yavaş başlamıştı. Çünkü o pamuklara sarılarak büyümüş bir kızdı ve zor şartlara katlanamıyordu. Ona hak veriyordum ama çabalarımı görmesini ve beni anlamasını bekliyordum. Özetle her türlü zorluğa rağmen ve babasının yardımıyla saygın bir düğün yaptık. Babası bir ev kiralamamıza yardım etti. Elbette sürekli olarak eğer bunu yapıyorsam kızımı sevdiğim için diyordu ama biraz da olsa bir tavır gibi geliyordu. Ama başka çarem var mıydı? Kendim bir ev tutamamıştım. Düğünü yaptıktan sonra kendi evimize geçtik. Çok heyecanlıydım çünkü artık o resmen benim olmuştu. Ve iyice ısındığında ona sarıldım ve o gece çok unutulmaz bir gece oldu. Bütün birikimimi birkaç günlük balayı için harcadım. Onun için hiçbir şey eksik bırakmak istemedim ve sonrasında tekrar sıkı çalışmam gerektiğini biliyordum.
Hayatımız güzel bir başlangıç yapmıştı. İlk bir yıl boyunca sürekli eğlenip gezdik ve Sara'nın haberi olmadan çok borca girdim. Hatta faizle borç para bile aldım ve yavaş yavaş eski arkadaşlarım hayatıma geri dönmeye başladı. Artık çalışmaktan bıktığımda onların yanına gidip sarhoş oluyordum. Evli hayatımda ilk kez sarhoş olarak eve döndüğümde Sara davranışlarımdan anlamıştı ve "Bu gece annemin doğum günüydü ve sen o kadar sarhoş oldun ki gelmeyi unuttun" dedi. Ben de sarhoştum ve boşuna gülüyordum. Birden sinirlendi ve bağırmaya başladı. "Bu muydu bana kurmak istediğin hayat? Ev ve düğün parasını babam verdi. Az kalsın senin yerine çalışacak." Sarhoş olmama rağmen birden beynim yerinden çıktı ve "Az mı çalışıyorum" dedim. O da bağırıp çağırdı ve "Evet, buna hayat diyorsun. Sadece kıt kanaat geçinmek, neresi hayat bunun" dedi. Sonra birçok kötü söz daha söyledik ve babasının evine küstü gitti. Babası da beni arayıp bir sürü laf etti ve kızının geri dönmesine izin vermeyeceğini söyledi. Arkadaşlarımın yanına gittim. Hiç iyi değildim. O gece bir kız getirmişlerdi. İşlerini bitirmelerini bekleyip sonra yanlarına gittim. Her şey hazırdı. Bana sigara teklif ettiler ve içtim. Sonra biri, "Bunu dene, bulutların üzerinde olacaksın" dedi. O kadar kötü hissediyordum ki denedim ve birkaç saat kendimde değildim. Ama aslında o gece hayatımı mahvediyor ve bağımlılığa giriyordum. Ertesi gün biraz kendime gelince bin bir rica ile Sara'yı geri getirdim ve her şeyin daha iyi olacağına söz verdim. Tekrar iki vardiya çalışıyordum ve arkadaşlarımın yanına gitmek istemiyordum. Ama tekrar o maddeyi denemek istiyordum. Ona bağımlı olmuştum ve ertesi gün işe gitmeden önce tekrar denemeye gittim ve yavaş yavaş bağımlı oldum. Artık ne kadar para kazanırsam kazanayım hepsini o maddeye harcıyordum. 4-5 ay böyle geçti ve Sara hala her gün bu hayattan bıktığını söylüyordu. Hala bağımlı olduğumu bilmiyordu ve eve getirdiğim paraların annemden alındığını. O sırada annemin parayı nereden bulduğu umurumda değildi. Sadece bana para versin istiyordum. Bir gün Sara bağımlı olduğumu fark etti ve bir daha benimle yaşamaya asla razı olmayacağını söyledi. Çünkü işten çıkarılmıştım ve iş bahanesiyle arkadaşlarımın yanına gidiyordum geceye kadar.
Babası da birçok tehditten sonra kızının benimle yaşamayacağını söyledi ve nafakasını almak için dava açtılar. Ben de o durumda 5 kuruş param yoktu. Sadece o maddeyi ve onun hissini tekrar deneyimlemek istiyordum. Hayatım benim için önemsiz hale gelmişti. Parasız annemin evine geri döndüm çünkü her şeyim Sara için kalmalıydı. Onu boşamak istemiyordum. Onu seviyordum ama o zamanlar beynim doğru karar verecek güçte değildi ve her ay bir miktar altın olarak nafakasını ödemem gerekiyordu. Annem hapse düşmemi istemiyordu çünkü o aile benden tamamen nefret etmiş ve öfke dolmuştu. Bu yüzden ne kadar parası varsa nafaka olarak veriyordu ki ben hapse girmeyeyim. Benim işim de yine eğlence, işsizlik ve arkadaşlarımla vakit geçirmek olmuştu. Onlar gibi kızların peşine gitmiyordum çünkü hala Sara'ya karşı bir şeyler hissediyordum. Sadece artık onun layığı olmadığımı ve onun seviyesinde olmadığımı biliyordum. Bir gün anneme sordum, babamın maaşı fazla değil, bana nasıl para veriyor? O da, başka insanların evinde hizmetçilik yapıyorum, kafanı kuma gömmüşsün ve bazen geç geliyorum fark etmiyorsun dedi. Ben canla başla çalışıyorum ki sen hapse düşmeyesin ve başına kötü bir şey gelmesin. Ama sözleri üzerimde o kadar etkili olmadı ki hayatım için bir şey yapayım. Kardeşlerim başka bir şehirdeydi ve artık sadece annem hayatın masraflarını çıkarıyordu. Son zamanlarda bazen arkadaşlarımın yanında kalıyordum ve annemi yalnız bırakıyordum. Artık hayatım tamamen sarhoşluk, halüsinatif maddeler ve kısa süreli zevklerle dolu hale gelmişti. Bazen ne yaptığımı ve hayatımı nereye götürdüğümü bilmiyordum. Sadece o anda iyi hissediyorum ve zevk alıyorum. Hepsi bu kadar. Arkadaşlarım birkaç kez kız getirdiklerinde ben de gitmemi önerdiler ama kabul etmedim. Bir gece Sara'yı hatırladım ve kendimi iyice sarhoş ettim. Annem de yoktu. Nerede olduğunu sormuyordum ve onun hakkında da bir şey sormuyordum. Gözlerim ağırlaşıyordu. Sarhoşluk ve uykululuk halindeydim ki birden arkadaşım mesaj attı ve "Güzel ve dolgun bir kız buldum. Yaşı biraz büyük ama sanki 20 yaşında gibi bir vücudu var. Gel," dedi. Ben de sarhoş olduğum için kalkıp oraya gittim. Eve girdiğimde o kadar sarhoştum ki, Sara'dan boşandığım 7 aydan sonra sadece bir gece kendimi rahatlatmak istiyordum.
Bu yüzden koridordan odaya giderken ama annemin yüzünü gördüm. Bir an için hayal mi görüyorum yoksa sarhoşluğun etkisi mi diye düşündüm. Geri çekildim ve birden o da kendini toparladı ve annem olduğunu anladım. Kalbim yanıyordu. Hemen arkadaşımın üstüne atladım ve ona, "Bu kadını nereden buldun, pislik, kaç zamandır tanıyorsun?" diye sordum. O da babamın evinin temizlikçisiydi ve ona uzun zamandır temizlik işinin birkaç katı para veriyorum ki bana hizmet etsin dedi. Sözünü bitirmesine izin vermedim ve onu fena halde dövdüm. Bu sırada annem giyindi ve beni ayırmaya çalıştı ama onu da itmek istedim ama yapamadım. O benim annemdi. Kendimi nasıl rahatlatacağımı bilmiyordum. O arkadaşıma ölümüne dayak attıktan sonra annemle birlikte evden çıktık. Yolda hiçbir şey söylemedik. Birden çöp kutusuna tekme atmaya başladım. Belki rahatlarım diye ve neden bunu yaptın diye bağırıyordum. Annem ağlayarak, ben sen boşanmadan önce sadece hizmetçilik yapıyordum ve evlerde çalışıyordum ki sana yardım edeyim. Ama sen boşandığından beri ve Sara'nın nafakasını ödemezsen hapse gireceğini öğrendiğimde seni parmaklıklar ardında göremeyeceğimi anladım ve o adamın teklifine boyun eğdim ki seni kaybetmeyeyim, dedi. O sözleri duyamıyordum. Benim yüzümden, o pislik, o kadar eğlencem ve uyuşturucu bağımlılıklarım yüzünden annem kendi hayatını mahvetmişti. Sürekli ağlıyordu ve "Sence benim için kolay mıydı?" diyordu. Birkaç gün geçti ve hala birbirimizle konuşmuyorduk. Birkaç kez hayatıma son vermek istedim ama yapamadım. O geceden sonra bana bir uyarı gelmişti ve o lanet hayatımı toparlamam gerekiyordu. Çok kısa bir sürede bağımlılığımdan ve o pis arkadaşlarımdan kurtuldum ve anneme her şeyin üstesinden geldiğimi söylemeye çalışıyordum. Ama ne mümkündü? Artık birbirimizin gözlerine bakmamız mümkün değildi. Deliriyordum. Tekrar iki vardiya, hatta birkaç vardiya çalışmaya başladım ki annemin masraflarını karşılayabileyim. Ona karşı çok utanıyordum. Hayatıma, Sara'ya, anneme ve eğlence, işsizlik ve arkadaşlarla geçirilen tüm o günlere karşı büyük bir utanç duyuyordum. O geceki sahne sürekli gözlerimin önüne geliyordu. Birkaç ay sonra annemle birlikte bir psikoloğa gittik, belki yaşadıklarımızı unutabiliriz diye. Ama mümkün mü? Her şey sürekli bana hatırlatılıyordu ve annem de depresyona giriyordu.
Şimdi birkaç yıl geçti. Bu yıllar boyunca iyi bir gelir elde edebilmek için çok çalıştım ve sonunda dayım bana tekrar şirketinde kalıcı bir iş verdi. Birkaç kez Sara'nın peşine gittim. Hala evlenmemişti ama beni görmek istemiyordu. Hakkı vardı, ona iyi bir hayat sunamamıştım. Annem için evi değiştirdim, konuşuyoruz ve sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmaya çalışıyoruz ama mümkün mü? Her şey bir anda kafama balyoz gibi iniyor ve o geceki anılar ve her şey yeniden canlanıyor ve ilişkimiz asla eskisi gibi olmadı ve olmayacak. Benim kaderim bu.